Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Evrenin %85'inin görünmez ve bilinmeyen olduğunu biliyor muydunuz? Bu videoda karanlık madde ve karanlık enerji hakkında konuşacağız. Bilim insanlarının evrende gözlemleyebildiği her şey, insanlardan gezegenlere kadar, maddeden yapılmıştır. Madde, kütleye sahip olan ve uzayda yer kaplayan herhangi bir madde olarak tanımlanır. Ancak evrende görebildiğimiz maddeden daha fazlası vardır. Karanlık madde ve karanlık enerji, kozmosu etkileyen ve şekillendiren gizemli maddelerdir ve bilim insanları hala bunları anlamaya çalışmaktadır. Normal madde doğrudan gözlemleyebildiğimiz her şeyi oluşturur. Bunu kendi gözlerimizle veya göremediğimiz ışığı, örneğin ultraviyole veya kızılötesi ışığı algılayabilen bir teleskopla görünür ışıkta görebiliriz. Normal maddenin çoğu atomik parçacıklardan oluşur. Protonlar, nötronlar ve elektronlar. Gaz, katı, sıvı veya yüklü parçacıkların plazması olarak var olabilir. Normal madde günlük yaşamımızın her yerinde bulunurken, toplam evrenin %5'inden daha azını oluşturur. Sıradan madde gibi karanlık madde de yer kaplar ve kütle tutar. Ancak ışığı yansıtmaz, emmez veya yaymaz, en azından henüz tespit edebileceğimiz kadar değil. Bilim insanları karanlık maddenin evrenin yaklaşık %27'sini oluşturduğunu ölçmüş olsalar da, bunun ne olduğundan emin değiller. Teoriler arasında, normal maddeyle nadiren etkileşime giren, henüz tanımlanmamış birkaç tür parçacık yer alıyor. Gökbilimciler 20. yüzyıla kadar karanlık maddenin varlığından bile habersizdi. 1930'larda İsviçreli gökbilimci Fritz Zwicky, 1000'den fazla gökada içeren Koma gökada kümesini incelerken bu terimi ortaya attı. Bir gökada kümesindeki gökadaların hareket hızı, kümenin toplam kütlesine ve boyutuna bağlıdır. Zwicky Coma kümesindeki gökadaların, gökbilimcilerin orada görebildikleri madde miktarıyla açıklanabilecek olandan daha hızlı hareket ettiğini fark etti. 1970'lere kadar Amerika Birleşik Devletleri'li gökbilimci Vera Rubin, ayrı ayrı galaksilerin nasıl döndüğünü inceleyerek karanlık maddenin varlığını doğrulamadı. O ve meslektaşları, ayrı ayrı galaksilerin karanlık maddeden yapılmış görünmez kütle içerebileceğini buldular. Günümüzde bilim insanları karanlık maddenin tüm evreni saran geniş, ağ benzeri bir yapıda var olduğunu düşünüyorlar, kozmosun normal maddesinin çoğunu çeken bir kütle çekimsel iskele. Karanlık maddenin bilinen madde parçacıklarından oluşmadığını belirlediler. Çünkü öyle olsaydı evren çok farklı görünürdü. Karanlık maddeyi neyin oluşturduğuna dair araştırma devam ediyor. Karanlık enerji evrenin yaklaşık %68'ini oluşturuyor olabilir. Ancak bilim insanları karanlık madde hakkında bildiklerinden daha azını onun hakkında biliyorlar. Ancak evrenin hızlanan genişlemesini açıklamak için karanlık enerji gibi bir şey var olmalı. 1920'lerin sonlarından beri gökbilimciler evrenin genişlediğini biliyorlar.
1990'larda süpernova adı verilen uzak yıldız patlamalarının gözlemleri, evrenin geçmişte şimdikinden daha yavaş genişlediğini gösterdi. Bunun nedeni henüz belirsizliğini koruyor. Ancak önde gelen açıklama evrenin itici bir kütle çekim etkisine sahip bir şey içerdiğidir. Evreni tekrar bir araya getirmek yerine onu birbirinden uzaklaştırır. Bu olguya karanlık enerji denir. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi de belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.